Güzelim Kifri şehrinin bölgesi bellidir. Türkmen eli de ve Irak çapında en eski kazalarından da biridir. Ve onun yanında da Kifrimizin tarixine bakarsak, kültürel alanda tarihsel binalarına bakarsak, farklı farklı tarihlere ve çok eski kadim binalara sahipti. Bugün Kifri Hanaka Camii'ni dile getirirsek, Kifri Hanaka Camii bellidir. Kifri'nin en eski ve en güzel bir tarixine sahip olan bir camilerinden biridir. Hanaka Camii bizim tarihsel düşüncelere ya da tarihsel kitaplara bakarsak 1880-1890 miladi yılları arasında yapılan, tabii ki bu cami de Türkmen ustalarının maharetleriyle yapınıp, eskiliğine bakarsak güzel zahrafeler, Osmanlı, Selçuklu, İlhanlı zahrafeleri, yedi köşe, altı köşe güzel zahrafeler ve ayetlerle zahrafelenmiş cami idi. Minaraları çok farklıydı. Minarası geniş ve azan yeri belliydi. Kifri'de bir güzellik takmıştı ve Kifri camilerinden belki en güzeli diyebilirdik. 2012 miladi yılında onarıldı. Hayırsever insanlar tarafından, zengin insanlarımız taraflarından bu cami onarıldı. Kifri'nin simgesini ve minarasına tekrardan canlandırdılar özünü. Tabii ki Kifri camilerinden de ayrı bütün yerlerinde güzel bir tarihsel bölgeler vardı. Ama Hanaka Camii'nin farklı bir görüşü var, farklı bir güzel tarihi var. Onun yanında da millet içinde farklı bir sevinci de vardı. Çünkü eskilerden, bizim dedelerden, atalarımızdan bahs olunardı, mevlütler yapınardı. Hanaka Camii'nde mesela bayramlarda, Ramazan aylarında güzel münasebetler yapınardı. Orada mevlütler okunardı, Kur'an okunardı. Bir dönemler medreseydi. Orada dini bilgiler alınırdı. Öğrenciler tarafından, millet tarafından işte din ile ilgili bir medrese haline de gelmişti bir süre. Bu yüzden de Hanaka Camii'ni ele alırsak yani büyük bir alanda güzelliği, tarihi ve Kifri'nin eski kültürel yerlerinden biri sayınıp ve sizler de teşekkür ederiz biz ki millet olarak sizlere ki bunu her zaman ele alsız, her zaman bunun farkına varsınız. Sizlere teşekkür ederiz. Özellikle TEBA Ajansa da farklı bir teşekkürler, büyük bir teşekkürlerimiz var. Sağ olun.